Merhaba arkadaşlar, bu bölüm sizlerle birlikte e, kaktüs farmı yapacağız. Arkadaşlar bu farmın çalışması için istediğiniz kadar bir alan kullanabilirsiniz. Ben şu şekilde bir alan kullanacağım. Bayağı düzgün yaşayayım. Arkadaşlar şimdi bu eşyalar artı bir tane istediğiniz bir blok. Ben biraz dikkat çeksin diye şunu kullanacağım. Çok fazla şey olmasın diye, karıştırılmasın diye. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bu şekilde farmımızı yapıyoruz arkadaşlar. on dokuz blok kadar, on dokuz yirmi blok gideceğiz buraya arkadaşlar. Ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar arkadaki dahil, en arkadaki dahil yirmi altı blok gittik. Şimdi bir yirmi altı da buraya gideceğiz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on bir, on bir. Arkadaşlar buraya da gittim. Şimdi hemen ben buradan etrafını çerçeveleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burayı kapladım şimdi. Şimdi bir de benim buza ihtiyacım var ama ne buz? Mavi buz olması lazım. Evet, mavi buz. Şöyle mavi buzla kazdım işte. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde suyu bayağı diziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir de arkadaşlar fark etmeksizin basınç plakası alın. Ben tahta, tahta kullanacağım. Çok az maliyetli aynı zamanda zaten. Arkadaşlar şimdi burayı şu şekilde hemen mavi buzlarla kaplıyoruz arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi eşyalar da kayıyor. Ve bu gerçekten sistemi çok hızlandıracak. Hatta arkadaşlar ben şu şekilde bunu kırmayayım. Arkadaşlar bu suyun son gelebildiği yeri de bu şekilde. Kapat, buzla kaplıyorum. Kaplayıp geliyorum buraya. Zaten burayı hızlandıracağım. Büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar buraya bu şekilde basınç plakalarına dizin. Şöyle. Sonra tekrardan suyu koyun bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya kadar geliyor suyumuz bu şekilde. Buradan bir satır daha gideceğiz. Ama bu sefer şu şekilde Ee, tamam, buraya boşlukta uçtuğu için sorun değil. Tamam, şimdi arkadaşlar burayı hızlıca tekrardan kaplıyorum. Evet, tamam. Bunların üstünü şu şekilde kaplıyorum. Ve arkadaşlar tekrar koyuyorum. Böyle. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi son bloğa kadar geliyorlar. Buraya da sistemimizde takılma olmasın diye bayağı bir blok kullanacağım. Abi şu olmasın artık be. Tamam. Şimdi bu sefer basınç plakası kullanmasam da olur. Zaten şey kullanacağız. Arkadaşlar şimdi buralardan hunilerimizi dizeceğiz aşağı doğru. Şekilde. Bunları da buna bağlıyorum. Tamam. Ben şu şekilde hızlıca kırıyorum hepsini. Arkadaşlar bunları bu şekilde buraya doğru diziyorum. Arkadaşlar sonra buradan ben biraz aşağı ineyim. Tabii sizde böyle bir şey olmayacak. Ben şimdi bu şekilde zaten açılıyor böyle. Ben buraya depolama alanı için şöyle bir yer yapayım hızlıca. Öyle bayağı şuradan sadece açılacağız arkadaşlar. Buranın olayı sadece o. Şimdi bir sürü malzemeyle artık işimiz bitti. Arkadaşlar hemen ben öl- ölçümü tekrardan kontrol edip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesine yaptım şimdi bu sistemi. Arkadaşlar bunun olayı bir dakika ya, tam tersi yaptım. Pardon. Arkadaşlar sistemimiz bu. Şimdi arkadaşlar burada bir tane ip var kumun burada durması için. Şu şekilde burada duruyor. Buraya. Arkadaşlar sonra bunu ben şimdi uzatmak için kendim elle koyuyorum. Uzamıyor çünkü. Yani oyun hızlandırınca da sonra boş verin. Arkadaşlar bunu buraya koydum da gördüğünüz gibi. Tabii şu an ben yakındayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüp hunilere gidiyorlar. Ve depolamaya geliyorlar. Ben birkaç tane kaçırmıştım buraya. Ondan böyle biraz fazlalar. Arkadaşlar şimdi Bunu kaç blok arayla yapmalısınız onu söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beşinci bloğa yapmalısınız arkadaşlar. Yaptığınızdan bu şekilde arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada benim de aynı hizada tutturmak istiyorsanız on dört blok arayla on dördüncü bloktan beş blok yukarı çıkıp ilk önce bunu, sonra bir blok arayla bunu yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben bunların hepsini şimdi devam ettirip geliyorum. Arkadaşlar bir satırda beş tane yapabiliyorsunuz. Bu yeni sürüm arkadaşlar bu arada. Bir de siz şöyle iki blok uzatabilirsiniz biraz daha hızlanması için. Bunlara kemik tozu basılmıyordu büyük ihtimalle. Ama bunlar büyüyor yani. Bakın basamıyorum zaten. Neyse. Arkadaşlar neyse. Şimdi hemen bir tane sabah yapalım. Arkadaşlar ben bunu yukarı doğru çıkacağım diyorsunuz. Kaç arayla yapmalısınız? Arkadaşlar bu, bunu iki arayla yaparsanız çok güzel olur. Ee, iki arayla yapmanız gerçekten çok güzel olacaktır arkadaşlar. Ben hemen bunu iki arayla yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben üstüne de şu şekilde bu redstone'dan bir iki blok yukarı çıkıp bir ip koydum. Yani üçüncü bloğuma ip koyup bu şekilde tekrardan devam ettim arkadaşlar aynı sisteme. Arkadaşlar hatta ben size örnek olsun diye bunları birazcık çoğalttım. Arkadaşlar şimdi bunu koyduğumda bakın birbirlerinin üstüne düşme şansı o kadar az ki. Bakın. Gördünüz mü? Birbirlerinin üstüne neredeyse hiç düşmüyorlar. Bakın. Hatta hiç düşmediler şu an benim denemelerimde. Bayağıdır da deniyorum zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşmüyorlar. Ben oyunu hızlandıracağım. Arkadaşlar peki yana doğru kaç kaç tane yaparsınız? Arkadaşlar yana doğru da tek beş yan olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Beşincisine yaparsanız çok iyi olur. Yana doğru da ben hemen bir yana bir yan çekip geliyorum. Arkadaşlar size göstermek istedim. Bu büyümüş bir tane. Bir tane daha büyüdüğünde farmımızın çalıştığını size göstermiş olacağım. Hatta şunları alalım ki dikkat dağıtmasın. Düştüğünde bakarız. Arkadaşlar bu da büyüdü. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben buraya da iki tane çektim artık. Daha çekmek istemiyorum. Biraz vakit harcıyor. Arkadaşlar bunlar da yine aynı. Böyle arkadaşlar istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. İnşa yükseklik sınırına kadar çıkabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunların çıkmasını bekliyorum biraz. Ben orayı büyük ihtimalle hızlandırırım şey gelene kadar. Arkadaşlar ama sonuç olarak farmımız çalışıyor.
Arkadaşlar bu süreç bayağı sıkıcı geçecek gibi. Ben o yüzden şu şekilde bir tane A F K şeyi yapmasını geldim. Bunu da arkadaşlar görmüş olun buradan. A F K vagon treni diyorum ben buna. O çankı yüklüyor. Ama sadece yani o çankı yüklüyor dediğimde siz, siz A F K durmak için bunu kullanabilirsiniz yani eğer sıkılıyorsanız ve bir şeyi görmek istiyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Böyle şuraya koyayım bir tane. Böyle. Da zaten e, kendi yaptığım şey videosunu izleyenler bilir bunun nasıl şey olduğunu falan. Hemen arkadaşlar şu şekilde yapıyorsunuz. Bunun yapımı bu kadar kolay. Bir tane koyup böyle bunu buraya ittiğinizde böyle sınırsız gelip gidiyor. Arkadaşlar bu şekilde. Fakat ben birazcık yavaşlamasını istiyorum bunun. Öyle. İtelim tekrardan. Birazcık bu şekilde de yavaşlıyor. Hemen bak oturalım. Ben şunları bir kırayım. Böyle. Orijinali de yirmi bu arada bunun. Orijinal yapalım. Bayağı hızlandıracağım. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüyorlar. Düştüler.
Ne olmuyor? Ne döndürdüm? Arkadaşlar bu makine böyle kalabilir. Çok sorun değil. Ve gördüğünüz gibi beş tane kaktüsümüz bu şekilde gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir makineydi bence. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Karakterin içinde Steve var var. Neyse, hoşça kalın. Kostümün içinde işte. Hoşça kalın. Bay bay.